Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere farklı bir kestane pişirme yöntemi göstermek istiyorum. Suda haşlayarak pişireceğiz ve lokum gibi harika bir kestane olacak. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen nasıl yapıyorum ona geçiyorum. Yaklaşık beş yüz altı yüz gram kadar e, kestanem var. Dilediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Kestaneleri güzelce yıkadım ve e, bir maket bıçağıyla ya da bir keskin bıçakla tam ortasından böyle kenarlarında geçecek kadar kesik atıyorum. Kesiği olabildiğince e, derin atmak gerekiyor ki kabuğu kolay bir şekilde e, ayrılsın. Gördüğünüz gibi yandan boydan boya bir kesik atıyorum. Hatta bu kenar kısmını da biraz kesiyorum. Sonrasında uygun bir tavanın içerisine kestanelerimi alıyorum. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığına yakın tuz ilave edeceğim. Miktarı tabii ki azaltabilirsiniz damak zevkinize göre. Çok fazla doldurmadım kaşığı, silmeydi. Şimdi üzerine şöyle iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Üzerine geçecek kadar da soğuk su koyacağız şimdi. Evet, şimdi ocağın altını açıyorum. Kapağını da kapatacağım. Ara ara karıştırarak bu suyunu tamamen çekene kadar kestaneyi pişireceğim. Şimdi ocağın altını açıyorum ve kapağını da kapattım. Kaynamaya bırakıyorum. Su kaynamaya başlamış ve kestaneler de hemen açılmaya başlamış gördüğünüz gibi. Şöyle bir karıştırıyorum. Her yerinin eşit bir şekilde pişip açılması için. Orta ateşte pişirdim arkadaşlar. Pişme süresi de veremiyorum çünkü herkesin ocak ısısı, ocak ayarı aynı olmayabilir. Suyunu tamamen çekene kadar pişireceğiz. Sadece bu kadar. Tekrar kapağını kapatıyorum ve suyunun çekmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi suyu tamamen çekti. Kestaneler de çok güzel bir şekilde açılmış ve gerçekten lezzeti muhteşem arkadaşlar. Bu şekilde denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Farklı kestane pişirme yöntemleri de kanalımda var. Onlara da göz atabilirsiniz ama bu yöntemi ben çok daha beğendim. İlk defa denedim ama favorim oldu. Sizlere de kesinlikle bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Hemen servis tabağıma aldım. Ne kadar kolay bir şekilde kabuğundan ayrıldığını görünce inanın çok şaşıracaksınız. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde kabuğundan ayrılıyor ve lokum gibi harika bir kestane olmuş. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum.
Bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz beğeni ve yorumlarınızı lütfen benimle paylaşın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini de açarsanız yeni gelecek birbirinden güzel tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.